Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar altı yüz, beş yüz ya da altı yüz kupada bana bir çıktı. Onu da kardeşim çıkardı. Mega kutudan yedi yazdı. Poco çıktı ve de bir çıktı. yedi yazmasına şok oldum. Ondan sonra arkadaşlar ilk önce söyleyeyim. Bu videoya on bin like gelirse tikler ile mayın tarlası oynayacağız. Ya da bu bu. Bu ile oynarız. E, tikler hemen patlıyor. O yüzden bunun ultisi. Ondan sonra arkadaşlar e, bu arada bugün saklambaç oynayacağız. Kulübüme gelin, ben de size arkadaşlık isteği göndereyim. Bu arada kulübe giren herkes başkan yardımcısı olacak. Tamam mı? Ondan sonra saklambaç oynayacağız. Ne bileyim. Her şeyi oynayacağız. Hadi bakalım, ilk önce bir maç atalım. Ama onu Nita ile atacağım. Başlıyoruz. Oo, Shelly. Tamam, Shelly gitti. Ben de şu kutuyu alayım. Hadi kır. Arkadaşlar Nita çok kötü kırıyor kutuları. Çok kötü kırıyor ya. Hasar çok düşük kutulara karşı. Aa, Shelly geliyor. Ne yapacağız? Aha. Aha, öldüm. Aha, ölmedim. Sinir işareti yaptın demek sen bana. Sen bana o sinir işaretini yaptın demek. Hı? Yaptın mı? Yaptın. Tamam, yapmış. Bu kutular hep aldı ya. Neyse, ben de bunları alıyorum. Tamam, iki tane daha kutu. Orada Primo var dörtlük. Şimdi içine girip bana yaklaşmaya çalışacak arkadaşlar. Şuradan gelecek. Bu ne ölüyor? Kesin yüktür. Demedim mi? Tamam, ver yüklerini. O kadar çabalıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar bak, kıyıdakini alın. Size fırsat. Aa, hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum, hayır. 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 Oh, kurtuldum. Bir gelse yanıma.
Tamam alayım. Hadi. Uf, olmadı. Ya. Bak arkadaşlar, bu beni uğraştıracak gibi. Bu beni uğraştıracak gibi. Ya ne kadar inatçı. Ultiyi boşuna kullandın ve öldün. Oo, çok güzel oynadım. Arkadaşlar efso oynadım. Efso. Efso. Tamam. Şimdi iki yüz elli jetonumuz da gelsin. Ondan sonra bir daha oynayalım. O görevleri tamamladıktan sonra bütün karakterlerle oynayacağım. Hemen şu kutuları alayım Poco gelmeden. Poco buraya gelmiyor. Bak. Neyse alayım. Of, çok kötü ya. Hayır. Şurada ücretsiz bir tane yükümüz var arkadaşlar. İnşallah pusmamıştır. Hadi bakayım, gel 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 gel, çok iyi oynuyorum. Gel gel gel. Tamam. Primo, Primo benimle galiba team olacaktı. Niye vurdum ya? Uf, aklım gitti. Şimdi bir dakika ya. Ay bunlara saldırmıyor ya. Şimdi duvar arkasından atsam onu. Şöyle dibine girdi, ondan sonra böyle öldürsem. Bir de koldu öldürsem. Efso. Şunları da alayım. Tamam. Shelly gel. Shelly sen bittin. Ulti aldım. Tamam. Sen bittin Shelly. Shelly sen bittin demişti ve öldü. Win. Fatality. Tamam, yedi rütbe oldu şeyimiz, Nita'mız. iki yüz elli jeton tekrar geliyor. Ve Bro da alıyoruz. Buradan ve Brawl Pass'ta aldım bir tane. Büyük. Açıyorum, açıyorum, açtım. Vermedi. Bu Bro da alayım. Bro'muz da gelsin. Bro'muz da aldık hayırlısıyla arkadaşlar. Aldık. Tamam. Tamam. Ben niye gidiyorum ya? Şimdi e, ne yapacaktım?
Arkadaşlar şimdi o göre iki tane görev mi kalmıştı ya? Oradan iki diyebiliyorum. Bir. Bir tane görev kalmış. Onun iki, yani çok az hasar vermem lazım. Ondan sonra zaten beş yüz jeton veriyor. Jackie var orada. Jackie beni aldı. Aldı beni Jackie ya. Jackie beni alabilir şu an. Böyle hasar vermem lazım. Ay, yaklaşışı gördünüz mü? Çok güzeldi. Şöyle. Aha, kaçıyor ki benden. Korkak bu. Şöyle seni alır mıyım? Hmm. Of. Ya o Jessie'nin şeyi ya. Of. Arkadaşlar gördünüz mü ama iyi oynadım ya. Gördünüz mü olayı ya? Arkadaşlar. Burada ne veriyor karakter? Supercell vermeyecek tek. E, biliyorum. Supercell bana karakter vermiyorsun. Biliyorum. Arkadaşlar veriyorsa da ayda bir yani. Ayda bir. O bile yok yani. O bile yok. Verse bile kötü bir şey veriyor yani. Vermiyor, vermiyor. Anladınız mı? Vermiyor. Verse bir şey demem de vermiyor. İki. Al işte. Şimdi arkadaşlar bütün karakterlerle oynamanın zamanı geldi. Hemen geliyorum ve Shelly ile başlıyorum. Tek hesaplaşma giriyorum arkadaşlar. Büyük oyunda dört yüz var başlamasına. Arkadaşlar okullar açılınca video atamayabilirim. Atsam bile hafta sonu atabilirim. Burada ne var? Brock var. Burada alıyorum. Oradan bir Rico geliyor. Yük alayım. Rico için buraya geçmem lazım. Bak ya. Çok kalabalık. Gelsene Rico. Hadi biriyle team olmam lazım. Aga tamam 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 tamam. Bak ultim var.
Hayır. Bam bam tinka pinga ba pinka. Ne diyorum ben ya? Şimdi şöyle, tamam. Tareti de alayım. Taret beni alalım. Tamam şimdi. Şurada biraz can alalım. Aa, Carl varmış. Tamam. Canım doldu. Tamam, saldırabilirsin Carl. Abi korkuyor korkuyor korkuyor. Tamam. Shelly'de nasıl oynadığımı gördünüz arkadaşlar. Şimdi bir, bir sonrakine geçelim. Tamam, şimdi geçiyoruz. Şimdi buradan da Nita'yı oynamıştım Nita'yla, o yüzden oynamıyorum. Colt. Colt'la oynayacağım. Nita'yla neden oynamadım? Çünkü Nita'yla görev tamamladım. Colt bu arada çok iyi arkadaşlar. Şu, şurada Bull var. Kaç yük? Bir yük. Tamam, alırım ya. Alırım. Böyle. Hadi. Öf, kutuyu çaldı ya. Tamam, öldürdüm. Oo, Primo üç yük almış. Onlarda mı alacaksın? Aldır bu. Bim blam bu. Beni ugly blind sky. Ugly blind sky. Öldüm. Güzel. Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Bu. Bununla ben çok iyi oynarım. Çok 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 iyi. De Primo, El Primo ile. Şu iki kutuyu alayım. Hadi bakayım. Nita bana karşı mı geliyorsun? Benim gözüme uy. Yoksa seni öldürürüm. Ayıyı bırakacak. Bırakmadı ya. Ya bırakmasını hiç istemiyordum, bıraktı. Bıraktı ya. Çok gıcık oluyorum bu ayı öldürmeye ya. Oy, ulti atıyordum aslında.
Primo geliyor. Öldüreceğim için. Burada Primo olması lazım. What? What? Abi. Primo nerede? Ya of. Niye öldürdün? Primo'yu arıyordum. Acaba oradan biri gelip öldürdü mü? O Primo nasıl kayboldu? Ben onu anlamadım. Şimdi Jesse ile oynuyoruz. Tamam, şimdi orada Poco var. Alırız Poco'yu canım. Şimdi aldık bu kutuyu. Şimdi burada Poco mu var? Yok öyleymiş. Yoldan Sprout. Otomatik basmama gerek yok. Ölme Eren. Oo. Only you. yetmiş can. yetmiş can. Neyse şu çalılıklara gitmeyi hiç istemiyorum. Çünkü oraya pusuyor. Aha. Quintep yetmiş yedi. Hı hı. Oo, iki kişi double kill. Orada da iki. Oo. Oo. Bayağı anam. Sen kime artistlik yapıyorsun ya? Kaç yüksün sen? Ay kıyamam. Dört yük. Tamam hadi tim olalım hadi. Hadi canım azalt hadi. He bak oradan dolanıyorum. Biliyorum. Biliyorum orada olduğunu. Biliyorum. Ya abi bak burada oluyor. Ondan sonra karşı yere gidiyor. Görüyorum. Ondan sonra da beni gelmedi ki. Oley falan diyor ya. Gıcık oluyorum böyle. Saldırıyorsan düzgünce saldır ya. Jesse'yi de gösterdim. Şimdi Brock. Tamam yok. Saat kaç olmuş? dokuz olmuş. Niye gelmedi? Arkadaşlar şimdi Nita'yı alabilir miyim? Alırım. Buraya geçeyim. Anam. Birazcık yavaş olsan Nita. Böyle biraz yavaş olsan ya. Otomatik mi basayım illa?
Arkadaşlar olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ve öldü. Öldü o, öldü. Demedi. Oo, iki yüz doksan sekiz can. Burada da inşallah bin tane kutu vardır. Rosa ile Colt var ya ama. Arkadaşlar şöyle içeri at. Oo, vurdum. Vurdum. Jackie geliyor. Jackie. Gel. Gel gel bana doğru gel. Sanırım buradasın. Kaçmış. Ultim boşa gitti. Öldü. Tamam. Tekrar ulti doldurdum. Şimdi neredeler? Nerede? Ha, burada Colt. Arkadaşlar Colt nasıl keskin nişancı ya? Arkadaşlar taramalı bildiğin. Tarıyor tarr diye. Bildiğin taramalı. M dört yüz on altı. <laughs> Şimdi geçelim sıradakine. Primo. En çok istediğim Primo. Tamam arkadaşlar, şimdi Primo ile oynuyoruz. Açılsın da herkesi bir öldüreyim. Ama ilk önce üç yük almam lazım olan üç. Herkes öldürebilmem. Şimdi bir tane alırsam. Yok, şu kutuları almam lazım ilk önce. Tamam, üç yük olur. Herkes öldüm. Birinciyim ben. Ama şimdi tabi beni bir peşimi bırakırsan hani yani. İyi olur diyecektim de. Sanırım iyi olmaz. Tamam. Şimdi ultiyi attım üzerine ve saldırıyorum Rosa'ya. Aa, öldüm. Arkadaşlar. Bir de birinci olurum diyorum ya. Çok nubum. Çok nubum. Aşırı nubum. Aşırı nubum. Çok iğrenç oynuyorum ya. Neyse Barley ile oynuyorum. Arkadaşlar siz sırf hepiniz siz görün diye hepsiyle oynuyorum yani. Nasıl oynadığımı görün diye.
Tamam. Bir daha atınca oldu bu iş. Tamam. Orada da var iki kutu. O kutuları da alayım. Tamam, aldık. Bak şurada şifa mantarları var ama canım full. Hayır hayır, Barley git, Barley git, Barley git. Ba Jesse, Jesse diyorum ya. Üf. Abicim. Niye hep dibime geliyorsunuz ha? Sorabilir miyim bunu? Ben buradayım arkadaşlar. Oyuncu da burada, tamam mı? İlla böyle gelecek. Ben gelim diyor, oraya pusu kuruyor, geliyorum hemen öldürüyor. Biliyorum. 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 Herkesi biliyorum. Aha. Bir kişi. Neredesin? Gel. Deri, Daryl kaç ul? Ana. Daryl. Gel gel gel. Evime gel. Benim evim bir zehirlidir. Ha ha ha. Öldü işte. Noob. Ben de olsaydı öldürürdüm onu. Nope, nope, nope. Ben de noob'um ama senden noob değilim. Paka, paka. Şimdi Poco ile oynuyoruz. Arkadaşlar paka, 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 paka. Şimdi arkadaşlar çok almam lazım. Orada bur brok, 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 brok. Brok kesmem lazım. Brok keseyim yoksa bana ileride zorluk çıkartır da kesemiyorum. Niye kesemiyorum? Tamam. Şimdi gidip kesmem lazım. Şöyle Brock orada bu arada. Oo. Nasıl ya? Ama güzel oynadı, adamın hakkını vermek lazım şimdi. Bakın arkadaşlar, bir kupa. Poco'm bir kupa. Çok güzel değil mi? <laughs> Bir kupa hiç oynamadım. Bir kupa hiç oynamadım. Şimdi Jackie. Of, yoruldum ya. yirmi bir dakikadır video çekiyorum. Yoruldum. Şimdi yanıma gelen ölür bu arada, söyleyeyim. Hareket etmemek için ya. Ver şunları. Tamam. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak isteyenler kulübüme girsin. Sadece o. Tamam mı? Sadece kulübüme girsin.
Tamam. Aa, Rosa. Şimdi Rosa'yı ben... Aha. Şimdi benim onu aldım, tamam mı? Rosa'yı öldürüyorum. Öldüremedim, kaçtı. Bak oraya bir yere pusacak kesin. Gel. Bak. Siktir. Arkadaşlar ortaya kimse yemedi mi? Yememiş. Ama birisi yedi. Aha. Hı. Biraz canını düşürdüm. Şunu alayım da. Orada bir tane Jacky var. Vallahi or- orada ortalık karışık. Ben de gidiyorum. Hı. Tamam. Ayı onu kovalıyordu. Ben de Jack'i oradan sıkıştırdım. Ayı ile beraber öldü. Ondan sonra şimdi de neyi seçiyorum? B. B'yi seçiyorum. Oynadıktan sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ama bu Brock beni kesmişti ya. Uf, nasıl saldıracağım? Bakın arkadaşlar bin kaç vuruyor ya. Bin kaç vuruyor. Ama öldürdüm. Canım yüz ona indi. Ama kimseye ölmemem lazım. B'nin canı kötü arkadaşlar. Canı kötü. Yoksa vuruşu falan güzel. Burada Bull var. Bulcum. Kusura bakma. Seni bir yolcu edelim. Buradan Carl. Tutar mısın? Tut Carl, atıyorum. Tut. Tutsana. Sinir mi ettim? Hı, öldürdüm işte. Tamam. O Şevkat'le ben oynamıştım. Onu ben kurtarırım kardeşim. Aha Rosa. İşini biliyorsun Rosa. Sen şuna bakma. Bak olmazsan ben de seni öldürürüm. Aha olmadı. Ben seni öldüreceğim. Kafama koydum. Seni öldüreceğim Şevkat. Öldür onu, aferin. Şimdi gel seni bir öldürmem lazım. Tamam, sen buraya gelene kadar ölürsün kardeşim. Hadi Allah rahmet eylesin. Tamam. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Bayağı yirmi beş dakikadan belli video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.